Arkadaşlar.
Bir damla bile gelmiyor elimden.
Bir damla bile akmıyor. Bakın. Peçete şişeye kapak görevi yaptı. <laughs> Ay, doluyor, doluyor, doluyor. Gerçekten doluyor, doluyor. Oldu. <laughs> Oldu.
Oldu.
<laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Beren, inanamıyorum. Şahane olmadı mı?
Bak evet.
<laughs> Sen gel buraya.
Gel gel.
<laughs> Ya. Al bakalım. Gel gel gel. Al sen buraya al.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hilelerini deniyoruz. Annemle birlikte, Şeker annemle birlikte.
Oy canım kızım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci TikTok hileleri, hayat hilelerinde beraberiz karşınızda.
Merhaba.
Bugün en son yapılan trend TikTok hayat hilelerini yapacağız bakalım. Olacak mı? Deneyelim. Olur mu? Sen bunları bilmiyorsun.
Yok, hiçbirini bilemem. O olduğunu olmadığını ben bilmiyorum.
<laughs> Valla ben denedim ama oldu. Ama burada yapabilecek miyiz? Öyle bir şey var.
Aynen.
Sıkıntı oluyor bazen.
Mutlu.
Arkadaşlar videomuza başlamadan önce bizim daha önceki TikTok videomuzda arkadaşlarımızı yorum yazan kişilerin adlarını okuyacağımızı söylemiştik. Burada Sanem Yılmaz ve e, daha sonraki arkadaşımız da Saime Karacan arkadaşımıza çok teşekkür ederiz. İsimlerini okuyoruz, sevgilerimizi iletiyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar bu TikTok videomuzun da tabii ki bundan sonraki TikTok videolarımızın da yorumları açık olacak. İsimlerinizi yazarsanız bir sonraki TikTok videolarımızda o isimleri okuyacağız.
Aynen. Aynı bununki gibi.
Aynen.
Bunda da okuduk.
Kanalımızı abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bu tuşa basın.
Hadi bakalım o zaman geçelim.
Başlayalım.
Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, birinci TikTok hayat hilemizde bir adet mum.
Ben bilmiyorum bunu asla. Mum mu?
Evet.
Ne yapacağız mumu?
Bir adet de çakmak. Daha önce videolarında izlediğimde bu mumu yakıyoruz, söndürüyoruz.
Tamam.
Dumanına tekrar ateşi vurduğumuz zaman mum tekrar kendiliğinden yanıyormuş.
He! Ben bunu izlemiştim.
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Bakalım yapabilecek miyiz? Acaba bizde olacak mı?
Yaktık.
Şimdi yaktık. Bir saniye, tabağı bir durdurmamız lazım ilk önce. Tabakta bir dursun değil mi?
Şöyle yan çevir.
Evet, akmasını sağlayalım.
Arkadaşlar mumumuzu yaktık şu an. Bunu mumumuzu söndüreceğiz. Sönmüş olan çıkan dumanla tekrar ateşleyip bakalım tekrar ateş çıkacakmış kendiliğinden.
Bakalım anneciğim.
Üfleyeyim mi?
Evet.
Olacak mı?
Bilmem.
Ben de bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Videosunu izlemiştim, oluyordu.
Bir, iki. Bunu da hazır edelim. Bir, iki, üç. Aa, olmadı.
Dumanla tutacağım.
Hayır. Bir daha deneyelim bakalım.
Ama yukarıdaydı.
Ama duman çıkması lazım. Bu mumdan duman çıkmıyor. Enteresan bir şey değil mi?
Herhalde pasta mumlarından çıkıyor duman.
Hayır ya. Bundan niye duman çıkmadı anlamadım ben. Allah Allah. Bir daha yapalım bakalım.
Değişik.
Berencim bir kez daha deniyoruz. Bakalım olacak mı?
Bilmiyorum.
<laughs> Olmadı.
Anneciğim.
Yani bu olmayacak herhalde. Üfle bakalım bu sefer. Oldu. <laughs> Oldu.
Oldu.
<laughs> Bu sefer oldu. Gerçekten.
Arkadaşlar bu sefer oldu.
Bu sefer yaptık. Bir daha yapalım. Dur. Nerede dumanı göremedim. Bir dakika. Bir dakika dur. Şimdi. Dur şimdi. Dumanın yönünü göremiyorum. Dur şimdi.
Şu an duman çıkmıyor çünkü.
Üfle. Oldu.
Hmm.
Yine oldu. Bir daha üfle.
Bir tane daha.
Arkadaşlar bu TikTok hilesi oldu. Başarılı. Hadi bakalım bir sonrakine geçiyoruz. Şimdi bir adet kolamız, mentosumuz, balonumuz var. Ne olur ne olmaz diye de bir tane kap aldık.
Evet. Tamam.
Dökülmesin. Şimdi biz daha öncesi, daha önceki videolarımızda arkadaşlar kolanın içine mentos atmıştık ama evet fışkırmıştı yanardağ.
Abi böyle fışkırıyordu.
Ama bu sefer farklı yapacağız. Bu sefer mentosu biz balonun içine atacağız. Kolanın ağzına geçireceğiz. Bakalım bu kolanın asiti balonu çok şişirecekmiş. Deneyelim.
Ben açabilir miyim?
Ama ne olur.
Şu, şunu.
Ama ne olur ne olmaz kabın içine koyalım Beren, ben korkuyorum. <laughs> Tamam mı?
Bir iki üç tane
Açıyorum. Sen bir taraftan mentosu aç. Ben de kola ama kapağını açmayalım. Dur, en son açalım. İlk önce mentosları bir içine yerleştirelim.
asiti. Allah. Yeter mi?
Bence yeter. Oy. Ay düştü.
Bir tane daha çıktı.
Yetmez mi?
Bence yeter. Yetmez.
Sen doldur bakalım. Ben açayım ağzını. Evet. Tam ortaya yere atıyoruz anneciğim. Evet. Onu da at. Bir tane daha çıkar istersen. Birkaç tane. İnşallah yani koladan fıs diye ses çıktı ama olur mu? Bozulmaz inşallah.
Evet. Şimdi sen bunu tutuyorsun.
Arkada Arkadaşlar bakın bayağı bir doldu şu kadar.
Evet.
Mentosunu.
İçine Mentos'u doldurduk. Açıyorum.
Korkuyorum.
Patlamasın.
Ver tutayım onu ben.
Bu tarafa patlamasın, tüllere falan. Açıyorum.
Korkuyorum. Cırt cırt sesler geldi.
Ver bana bakalım.
Ver.
Hemen geçireceğiz.
Hadi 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 hadi.
Şöyle biraz.
Çok çok çok.
Ay. Bakalım Mentoslar. Buradan Mentosları atıyoruz. <laughs> Ay! Doluyor, doluyor, doluyor. Gerçekten doluyor, doluyor.
İçi kola doluyor.
E, Mentoslar da gidiyor bu arada. Mentoslar aşağıya indikçe kola şişiriyor. Bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kolanın asiti balonun içine geçti ve balonu şişirdi.
Hem içi de balon do, ko, kola dolu.
Evet. Şu an yalnız bakar mısınız?
Çok.
Kolanın içi kaynıyor.
Şurada kaynıyor vallahi. Fokur fokur.
Evet, kolanın içinde kaynıyor şu an, görüyor musunuz? Yanardağ gibi kaynıyor şu an.
Biraz daha diye.
<laughs> Bıraksam zaten gidecek. Biraz çalkalayalım bakalım ne olacak.
Hayır!
Bakalım.
Ben gidiyorum.
<laughs> Bıraksam Beren, balonu bıraktığım an gerçekten fışkıracak etrafa. Şu an zor tutuyorum alttan.
Gerçek mi?
İki elimle zor tutuyorum.
Anne, anne aman aman.
<laughs>
Bunun şimdi böyle inmesini mi bekleyeceğiz?
Aa. Hayır, e şimdi artık geri çekildi. Ama bayağı bir oluyormuş yalnız, bakar mısın?
Aynen.
Yani bundaki amaç yanardağ gibi kaynatmak ve balonun içine, bu kolanın içindeki, e, şişenin içindeki kolayı balonun içine aktarılmasını sağlamaktı.
Aseti hem de as.
Evet, baş...
Anne, anne, a, anne, anne.
<laughs> Oluyor mu da? Olmuyor. Mentos'un etkisi gitti herhalde. Ben şimdi burada çıkartmayacağım bunu.
Hayır.
Korkuyorum. Bu sefer koladaki şey çıkar diye.
Pır diye.
En iyisi biz bunu böyle mutfağa taşıyalım, mutfakta halledelim.
Hala da şişiyor bu.
Aynen, balon hala şişiyor yalnız.
Şişti, şiştikçe şişiyor.
Evet, etkisini gösteriyor hala, şişmeye devam ediyor.
Buralar hep kola oldu.
Aynen, biz bunu böyle mutfağa taşıyalım. Bu da oldu arkadaşlar.
Hilesi.
Bu TikTok hilemiz de gerçekleşti arkadaşlar. Bir sonrakine geçelim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki TikTok hilemizi annem anlatsın çünkü ben bilmiyorum bunu.
<laughs> Hepsini sen görmeden ben yapmıştım.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi bir şişe suyumuz var. Silme dolu.
Yani
Şişelerin bazen kapakları kaybolabiliyor. Gördüğünüz gibi tamamen peçeteyle şişemize kapak yapacağız. Ters çevireceğiz. İçindeki su dökülmeyecek. <laughs> İnanamadın değil mi Boncuk?
Şimdi deneyeceğim ama ben daha önce denemiştim. Oldu. Ama bu sefer de aynen oldu.
Oldu mu?
Bu gerçekten oldu.
Gerçekten mi?
Bu sefer olacak mı bilmiyorum ama. Şişeyi kımıldatmamamız lazım. Anneciğim masaya dikkat et.
Ah, dökülür ki.
Evet bakalım.
Lastik falan getireyim mi onu oraya zaten.
Yok. Gerek yok. Bu şimdi ıslandığı için zaten kendiliğinden peçete kopacak. Ve bu buna kapak görevi yapacakmış şişeye.
Hmm.
Evet. Onun için biraz düşmesini bekliyoruz şimdi peçetenin alt tarafının ıslanmasını.
İçine düşmesin küt diye.
Aa, elleme. Hayır, içine düşmeyecek. Ellersen olmaz. Ellemeden olacak. Evet, bakalım şimdi. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Ben de pek hazır değilim sanki. Bu sefer olmayacak.
Gibi.
Gibi. Bence olmayacak.
Bence olacak.
Sence? Olacak mı?
Evet.
Bence tam peçeteyi oturtturamadık herhalde.
Bence olacak olacak.
İçimde bir his var, olmayacakmış gibi geliyor.
Olacak diyor benim. Olacak Beren, olacak olacak.
Çeviriyorum o zaman.
Çevir.
Olmazsa bir daha deneriz.
Aynen.
Olana kadar dermişim. <laughs> Bir, iki, üç. Evet, gördüğünüz gibi su akmıyor arkadaşlar.
Bir damla bile gelmiyor yanına.
Bir damla bile akmıyor. Bakın. Peçete şişeye kapak görevi yaptı. Bu da oldu.
Aynen.
Gördüğünüz gibi kesinlikle akmıyor. Sen de yapmak ister misin?
Evet.
Hadi bakalım, o zaman yeniden yapalım. Yani şişenin kapağı kaybolduğunda ne yapıyormuşuz anneciğim? Peçeteyi alıyoruz. Tamam mı? Böyle katlıyoruz üç kat şeklinde. Biraz ka- kalın olacak. İnce olursa olmaz. Bu şişenin ağzını, ama bunu biraz daha silme doldurmamız lazım. Biraz önce çektim sanırım. Tam silme doldurduktan sonra sen bastır, kenarlarından tut anneciğim. Evet, kenarlarından tut, kapak bölümüne dokunma ama, tamam mı? Kapak bölümüne dokunursan olmaz. Tam şu kısma dokunmayacaksın. Peçete kendiliğinden kopacak. Koptuğu anda da oraya yerleşmiş olacak ve kapak görevine başlamış olacak. Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Yapacak mısın acaba? Hadi bakalım.
Yırtılmaya az başladı şimdi.
Yırtılmaya başladı. Ben de yardım edeyim sana. Evet. Yapta dene de yavaşça <laughs> dökülmesin etrafa. Çevir. Wow, çak. Bravo Beren. Bunu da yaptık.
Evet anne.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dökülmüyor. Bakın peçete burada.
Anne düş.
Şu an yan çevirdik.
Anne düşünsene şuradan bir çıktığını.
Bakın böyle tutuyoruz. Hiçbir şekilde su akmıyor. Beren'in yaptığı da oldu. Aferin sana. Bir sonraki TikTok hilemize geçiyoruz arkadaşlar.
Peçete böyle kaldı.
Evet.
Anne bu pipet, bu su, bu su ne?
Arkadaşlar şimdi normalde kar topu yani slime toplarından olabilirdi.
Evet.
Köpüklerden olabilir. Ben onlardan denedim ama onlar çok yapıştığı için ben de renkli pipetleri küçük küçük kestim. Ee, su dolu şişeye koyduk. Bir tane de su dolu şişemiz var. Şimdi bu şişeyi bununla birleştirdiğimizde bu pipetler, renkli pipetler uçacak diğer şişenin içine.
Var.
Anladın mı?
Hiç.
Anlamadın mı? O zaman geçelim. Yapalım mı?
Yapalım bak.
Yapabileceğim mi acaba? Bir de orası var.
Aynen o orası var bir de yani.
<laughs> Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağımı düşünüyorum şimdi.
Peçete koyup falan yapsam.
Dur. Şimdi bununla bunu birleştirmem bu şişeyi. Vay.
Wow.
Dur.
Havada uçuşuyor.
<laughs> Birleştirdim ama ay sıkıştı oraya. Hah. Evet şimdi çıkıyorlar. Ama sıkıştılar bir anda yapamadım ya Beren.
Uçuyorlar işte.
Evet ya böyle çalkalamayacaktın. Normalde kendisi geçecekti bak. Böyle kendiliğinden geçecekti.
Şimdi biz onu nasıl yapacağız?
Bak böyle. Gördüğün gibi bu oldu işte şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alttaki renkli pipetlerimiz üstteki şişenin içine.
Bir daha çevirsen anne.
Tam ortadan tutup çeviriyoruz.
Çok hoşuma gitti.
Bu şekilde sanki de suyu, ama şişenin suyu biraz azaldı ama dökü, yanlışlıkla döktüm ama ya. Evet, çevirirken yanlışlıkla döktüm ama olsun, en azından yapabildik. Çevir bakalım.
Korkuyorum.
<laughs> Hayır, korkmana gerek yok. Çevir bakalım. Tam orta kısımdan, eklenti bölümünden çevireceksin. Çevir. Hayır, suyu döktün. <laughs> Evet, Beren suyu döktü. <laughs>
Ama oldu yani.
Evet. Gördüğünüz gibi alttakiler üste çıkıyor arkadaşlar su basıncıyla. Arkadaşlar bir sonrakine geçiyoruz.
Gidiyoruz.
Evet, son TikTok hilemiz arkadaşlar. Burada da şimdi bir kapta su var. Ve bu şekilde havlularımız var.
Ben bunu biliyorum.
Mutfak havlularımız ve bulaşık deterjanımız var. Şimdi bunda ne yapacağız? Söyle.
Böyle diye üfleyeceğiz.
<laughs>
Böyle köpükler akacak.
Köpük makinesi gibi köpük çıkartacağız.
Aynen.
Evet.
Bunun adı sonsuz köpük.
Sonsuz köpük.
Evet.
Bu havlularla sonsuz köpük çıkartacağız arkadaşlar. Bakalım, ilk kez deneyeceğim. Yapmadım daha önce. Olacak mı ben de bilmiyorum.
Ben denemiştim, olmamıştı.
Denedin olmadı mı?
Evet.
Sabundan koyuyoruz biraz.
Deterjandan daha doğrusu.
E, deterjanımızdan koyduk arkadaşlar. Şimdi bu deterjanı iyice karıştıralım.
Çok güzel koktu.
Köpürsün biraz. Biraz.
Köpürdükçe köpürsün.
Evet, biraz köpürsün, biraz karıştıralım çünkü. Ondan sonra havlularımızın üzerine dökeceğiz bunu. Ondan sonra arkasında üfleyeceğiz.
Üf diye.
Ondan sonra da köpükler çıkacak her yerden.
Köpük partisi. Cıt partisi.
Köpük. <laughs>
Partisi.
İlk önce sen mi denersin, ben mi deneyeyim?
Bence sen dene.
Ben mi deneyeyim?
Evet.
Peki. Aa Beren, biz bunu karıştırıyor muyduk ya? Ben unuttum bu arada.
Bilmiyorum.
Karıştırmadan mı yapacaktık yoksa?
Bilmiyorum.
Bir böyle deneyelim, olmazsa şayet karıştırarak, e, karıştırmadan da yaparız. Ben bir anda karıştırdım ama nasıl olacak?
Yavaş yavaş. Tamam yeter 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 yeter. Yeter yeter yeter.
Üfleyeyim mi?
Üfle. Wow! Çok güzel. Çok güzel.
Çıkıyor mu?
Bak.
Wow, çıkmış.
Şuralardan yapıyorum. Şuradan üfle anne. Oo, köpük partisi oldu. Yüz yaptın anne.
Oldu mu?
Evet.
<laughs> Nefessizlikten bayılacağım. <laughs> Nefesim tükendi Beren.
Tamam. Ben de yapacağım.
O kadar çok nefesim tükendi ki gerçekten. Ama oldu. Gerçekten gördüğünüz gibi oldu.
Ben de yapacağım.
Vay! <laughs> Ay çok güzel. Beren şahane oldu. Aa! Altlardan yap biraz bakalım. Wow! Gerçekten oluyormuş ha. Arkadaşlar bakar mısınız? Gördüğünüz gibi. <laughs> Ay vay canına, şahane oldu yalnız ha. Berencim, ikimiz yapmaya var mısın?
Evet.
Hadi bakalım o zaman ikimiz yapalım. Şahane. Arkadaşlar bakar mısınız?
Anne.
Beren inanamıyorum. Şahane olmadı mı?
Bak evet.
<laughs> Sen gel buraya.
Gel gel.
<laughs> Ya. Al bakalım. Gel gel gel. Al sen buraya al. <laughs> Beren bu da oldu arkadaşlar. Bak. <laughs> Unicorn gibi oldum Beren. Tam alnının or- <laughs> Tam alnının ortasında oldu. Ay köpek savaşına döndü olay.
Gel.
Arkadaşlar bu video başka bir yere gitti artık. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlara da adlarınızı yazarsınız şayet. Bir sonraki TikTok hayat hileleri videomuzda o isimlerinizi paylaşmış olacağız. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Al sen, sen istedin bunu. Sen istedin. Gel buraya, kaçma. <laughs> Görüşürüz.